Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden fırlayacak, koltuklarınızdan kalkmaya hazır olun. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz çünkü bu transfer sezonu adeta bir bomba gibi patlayacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, İspanya La Liga'nın süperstar kanat oyuncusu 26 yaşındaki Alejandro Ruiz için Real Madrid, tam 75 milyon euro gibi inanılmaz bir bonservis bedeli teklif etti, ancak Fenerbahçe, bu dev ve canavar maestroyu kesinlikle bırakmayı düşünmüyor. Geçen sezon 38 maçta 22 gol ve 16 asistle adeta sahaların fenomeni haline gelen Ruiz için, Jose Mourinho bizzat devreye girdi ve oyuncunun Fenerbahçe'ye gelmesi için özel görüşmeler yürütüyor. Bu transfer sarı lacivertli taraftarlar için tam bir devrim olacak çünkü rakip Galatasaray'ın da aynı oyuncu için büyük pazarlıklarda olduğunu öğrendik. İşte burada rekabet iyice kızışıyor. Şimdi gelelim asıl şoka. Fenerbahçe'nin orta sahasının yeni maestro ismi olacak 29 yaşındaki Fransız ön libero Thomas Legrand için Premier Lig'den Chelsea tam 60 milyon euro teklif etti. Piyasa değeri 55 milyon euro olan bu dev oyuncu, geçen sezon 34 maçta 5 gol ve 12 asistle takımının bel kemiği oldu. Jose Mourinho'nun eski takımı Chelsea'nin bile elini kolunu sallayarak aldığı bu canavar oyuncu için Fenerbahçe yönetimi görüşmelerini hızlandırdı ve transferi patlatmaya çok yakın. Legrand'ın transferi, takımın oyun sisteminde müthiş bir devrim yaratacak ve taraftarların heyecanını zirveye çıkaracak. Ve işte en büyük sürpriz. Japonya'dan 22 yaşındaki golcü süperstar Hikaru Tanaka için Fenerbahçe, bonservis bedelini tam 40 milyon euroya yükseltti. Geçen sezon J-Lig'de 30 maçta 27 gol atarak adeta gol makinesi haline gelen Tanaka, hem hızı hem de bitiriciliğiyle Avrupa'nın büyük kulüplerinin radarında. Ancak Mourinho'nun özel isteği üzerine, Fenerbahçe transfer görüşmelerinde önceliği aldı ve büyük rekabetin ortasında yer aldı. Rakipler Benfica ve Ajax da, Tanaka için dev tekliflerle geliyor ancak sarı lacivertliler bu genç fenomeni kesinlikle kaçırmak istemiyorlar. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Tanaka'nın transferi gerçekleşirse, takımın hücum hattında inanılmaz bir patlama yaşanacak ve Fenerbahçe efsane sezonlardan birine imza atacak. Bir diğer bomba haber ise, 31 yaşındaki İtalyan savunma devi, Marco Bianchi için. Geçen sezon Serie A'da 36 maçta 4 gol atan ve aynı zamanda takım kaptanı olan bu dev stoper için, Juventus tam 50 milyon euro bonservis bedeli teklif etti. Ancak Jose Mourinho, bu deneyimli ve müthiş lider stoperi Fenerbahçe'nin savunma kurgusunun merkezine koymak için yönetimi ikna etti.
Rakipler de bu transfer için devrede ancak Fenerbahçe, Bianchi'nin transferini bitirmek için görüşmeleri hızlandırdı ve pazarlıkta büyük avantaj yakaladı. Bu transfer tam anlamıyla Sarı Lacivertliler için tarihi bir adım olacak çünkü savunmadaki kaliteyi zirveye taşıyacak. Şimdi sıra geldi orta saha ve hücum hattını birleştirecek 24 yaşındaki Meksikalı yıldız Rodrigo Chavez'e. Piyasa değeri 48 milyon euro olan bu orta saha oyuncusu, geçen sezon 33 maçta 10 gol ve 14 asistle takımının yıldızı oldu. İspanya La Liga'dan Atletico Madrid'in 55 milyon euro ile teklif yaptığı Chavez için Mourinho bizzat devreye girdi ve bu maestroyu Fenerbahçe'ye kazandırmak için son görüşmeleri yapıyor. Kaynaklara göre transferde ufak tefek pürüzler olsa da, bu yıldızın sarı lacivertli formayı giymesi an meselesi. Rakip kulüplerin büyük ilgisi transferin önemini daha da artırırken, taraftarda adeta bir heyecan fırtınası esiyor. Ve elbette unutulmaz bir haber daha var, 28 yaşındaki Brezilyalı kanat oyuncusu Lucas Pereira için Fenerbahçe tam 45 milyon euro bonservis bedeli ödemeye hazır. Pereira, geçen sezon 37 maçta 18 gol ve 20 asistle adeta büyüleyici bir performans sergiledi. Jose Mourinho'nun özel isteğiyle transfer listesine eklenen bu yıldız için rekabet oldukça yüksek, çünkü Benfica ve Sevilla'da bu müthiş oyuncuyu kadrolarına katmak için devrede. Ancak Fenerbahçe, pazarlıkta sürpriz bir teklif yaparak transferi hızlandırdı ve yakın zamanda bu bomba transferin gerçekleşmesi bekleniyor. Ayrıca, 27 yaşındaki Alman forvet Felix Müller için de sıcak gelişmeler var. Bundesliga'da geçen sezon 32 maçta 24 gol atan bu canavar golcüye, Borussia Dortmund 70 milyon euro teklif etti ancak Mourinho'nun direktifiyle Fenerbahçe yönetimi, Müller'i kadrosuna katmak için 80 milyon euro bonservis pazarlığı yapıyor. Bu transfer gerçekleşirse, Sarı lacivertliler hücum hattında adeta bir deprem yaratacak ve rakipler arka arkaya silinecek. Taraftarlar, bu dev transfer haberini duyunca, sosyal medyada adeta yıkıldı ve heyecan patlaması yaşandı. Son olarak, 23 yaşındaki Norveçli orta saha oyuncusu Erik Johansen için de müthiş haberler var. Johansen, geçen sezon 35 maçta 8 gol ve 11 asistle Avrupa'nın en dikkat çekici genç yıldızlarından biri oldu. Piyasa değeri 42 milyon euro olan Johansen için Premier Lig'den Manchester United, 50 milyon euro teklif etti ancak Mourinho'nun Fenerbahçe'ye katılmasıyla birlikte bu transferde Sarı Lacivertliler büyük avantaj elde etti. Yönetim genç maestroyu kadroya katmak için 55 milyon euro ödemeye hazır ve transfer görüşmeleri hız kesmeden devam ediyor. Bu transfer gerçekleşirse, orta saha bölgesinde inanılmaz bir kalite ve dinamizm ortaya çıkacak. Şimdi gelin tüm bu inanılmaz haberleri bir özetleyelim. Fenerbahçe, Alejandro Ruiz'den Thomas Legrand'a, Hikaru Tanaka'dan Marco Bianchi'ye, Rodrigo Chavez'den Lucas Pereira'ya, Felix Müller'den Erik Johansen'a kadar tam 8 dev transfer için devrim niteliğinde hamleler yapıyor.
Mourinho'nun bizzat sahne arkasında yürüttüğü görüşmeler, mali detayların abartılı rakamları ve rakip kulüplerle yaşanan amansız rekabet transfer sezonunu adeta tarihi bir şova dönüştürüyor. Taraftarların heyecanı tavan yapmış durumda ve bu oyuncuların kadroya katılmasıyla Fenerbahçe, önümüzdeki sezonun en büyük favorisi olacak. Bir sonraki videoda daha da bomba haberlerle karşınızda olacağız. Yeni transfer gelişmelerini kaçırmamak için mutlaka kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve yorumlarda hangi transfere en çok şaşırdığınızı yazmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, Fenerbahçe'nin efsane sezonu için hep birlikte hazır olalım.